Kartal Orta Mahalle'de Uptwins Residence'da, yani İkizler Residence'da kiralık bir artı sıfır stüdyo dairemize şu anda geçiyoruz. on birinci kattayız. Kartal Orta Mahalle olarak geçiyor burası. Ee, kiralık dairemiz bir artı sıfır kırk dört metrekare eşyalı bir dairedir. Burası klima bölgesi. Ee, Kartal'da bulunan Uptwins e, Residence'ları iki bloktan oluşuyor. Bizim kiralık dairemiz on birinci kat. üç tane asansörü mevcut gördüğünüz gibi. Her katta iki, dört, beş, on daire mevcut. Bizim kiralık dairemiz tamamen deniz manzaralı on birinci katta. Giriş aynen bu şekildedir. Kiralık dairemiz full eşyalı bir dairedir. E, daire gayet güzel. Boyası yeni yapılmış. Temiz bir daire. Ankastre fırını, mini buzdolabı, elektrikli ocak, Siemens marka bulaşık makinesi ve burada çamaşır makinesi mevcut. E, aspiratörü de mevcut gördüğünüz gibi. E, dairemiz şöyle bir bakıldığı vakit merkezi pay ölçerlidir. E, dairemizde çift kişilik baza, kırk üç ekran T V, e, televizyon sehpası, iki kişilik yemek masası ve L koltuk mevcuttur. Akabinde burada da ufak da olsa gayet şık bir vestiyeri mevcut. Elektrik süpürgesi, ütü masası, ütüsü, bunlar da eşyalı dairemizde mevcuttur. E, dairemize şöyle baktığımızda şöyle e, çatal bıçakları yeni, güzel. Burada minimum mutfak eşyaları mevcut. Burada bir kahve makinamız, çay makinamız mevcut. Burada gördüğünüz gibi tost makinesi de var. Ve hemen bu dolapta da bardaklar vesaire bunlar mevcuttur. Ve bu dolapta da tabak, tencere, tava vesaire bu gibi minimum şeyler vardır. Görüntülü diyafon mevcut. Burada da bir ayakkabılığı mevcut gördüğünüz gibi.
Şu bu nasıl açılıyor? Şu şekilde. Kiralık eşyalı dairemiz Kartal Orta Mahalle'de bulunuyor. E beşe, metroya, metrobüse, toplu taşımaya yürüme beş altı dakika mesafededir. Bu sitede gördüğünüz gibi havuzu mevcut, sosyal alanları, spor salonları, basket sahaları mevcut, kapalı otopark mevcut. Onun haricinde spor salonu, fitness, saunası, bunların hepsi bu sitede mevcuttur. Tam karşıda aslında hemen deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Ama tabii buradan ben çok net görebildiğim için hemen şurada Kartal sahil, Maltepe sahil deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Şunlar da İsmarina zaten. Ee, çok merkezi bir lokasyon açıkçası. Ee, bu devlet okullarına yakın olması, üniversiteye yakın olması ve e, toplu taşımaya yakın olması bu bölgeyi daha cazip kılıyor. Tek kişi için uygun, iki kişi için e, yaşamaya uygun bir yer. Şöyle bir baktığımızda sade, şık ve temiz bir daire. Boyası yeni yapıldı, koltuk takımı yeni alındı, yatak ve baza yeni, fırın yeni, buzdolabı, mini buzdolabı yeni, e, güzel bir daire ve e, dairenin konumu da çok güzel, dairenin içi de çok güzel. Hemen burada lavabosu, klozeti ve duşakabinini görebiliyorsunuz. Merkezi ısınma var. Burada e, onun haricinde bu sitede özellikle e, lokasyon olarak e, çok tercih edilen bir lokasyondur. Up Twins ikizler demektir. Hemen diğer blok burası. E, biz A bloktayız. Bu B blok oluyor. E, tabii birazdan e, diğer resimleri de çekeceğiz. Dairemizin içi aynen bu şekilde. Görmek istediğiniz, görmek isterseniz bizi arayabilirsiniz. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Kiralık dairemiz ee, şöyle göstereyim. Çift kişilik baza, televizyon ünitesi, sıfır televizyon, sıfır masa. Aslında bütün eşyalar yeni. Yani alan kişi ilk defa kullanacak, boyalı ve temiz şekilde daireyi teslim ediyoruz. Detaylı bilgiler için bizleri arayabilirsiniz. Bizlere sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.